Siyasi partiler adaylarını ilan etmeye başladılar. Aday olarak açıklanan isimler vaatlerini ve seçmenin ilgisini çekecek projeleri çalışmak üzere yakın bir zamanda ekipleriyle birlikte hızlıca ve kısa sürecek bir kampa girecekler. Onların işlerini kolaylaştırmak için Seçmen Adaylardan Ne Bekler serimizin bu bölümünde seçim projelerini mercek altına alıp başkan adaylarına sesleneceğiz. Öncelikle belediyelerin çok güzel bir kumaş olduğunu bilmeli, acemi bir terzi elinde heba olmayacağına seçmeni inandırmalısınız. Mevzusunu bilmediğiniz işlerin mevzilerini kazmamalı, yapılmış işleri proje olarak açıklayıp kendi kalenize gol atmamalısınız. Hele hele proje açıklarken gaza gelip örneğin Karaman'a denizi de biz getireceğiz gibi uçurum kenarlarında asla dolaşmamalısınız. Benim aklım inek ile danada, hanımın aklı ise sürme ile kınada misali, seçmen beklentisinden uzak masallarla hayal kurmamalı, derde deva, sadra şifa projeler üretmelisiniz. Dersinizi derinlemesine iyi çalışıp alana hakim olmalı, sorun, ihtiyaç ve öncelikleri belirlemeli, şehrin güçlendirilecek zayıf yönlerini iyi analiz etmelisiniz. Seçim projeleri şehrin röntgenini iyi çekebildiğinizin bir işareti olacak. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur misali, gelişinizin ayak sesleri seçim projelerinizdeki alana ve mevzuya hakimiyetinizden belli olacak. Sizi dinleyecek seçmen üzerine şehir bina edilecek ufuk ve vizyonun yeterli ve tabii ki diğerlerinden farklı bir başkan adayı olduğunuzu hissetmeli. Seçmendeki potansiyel ama durağan enerjiyi kinetik yani hareket enerjisine bir şekilde çevirip gönlüne girebilirseniz emin olun bir söylediğiniz sahada bin karşılık bulacak.